İyi bir düğümlemede e, dokuları anatomiye uygun şekilde yaklaştırmalıyız. E, iyi bir düğümlemede yine yeterince doku alınmasına dikkat edilmeli. Kanül kullanılmalı. Ankor üzerindeki sütürlerin karışmamasına dikkat edilmeli. Şimdi terminolojiye baktığımız zaman e, sütür dokudan geçtiğinde sütürün bir tarafı post, bir tarafı da non-post oluyor. Bunlar e, nasıl tanımlıyoruz? Post, pivot sabit taraf olurken loop tarafı diğer sütürün üzerinde dolanan taraf olarak adlandırabiliriz ve düğümün postun üzerine oturduğunu unutmamalıyız. Kabaca baktığımızda birçok aslında düğüm tekniği var ama kayan ve kaymayan düğümler olarak ikiye ayırabiliriz. Kaymayan düğümler revo düğüm ve kare düğüm. Kayan düğümler ise kilitli ve kilitsiz olarak ayrışıyor. Kilitliler bizim de en sık kullandığımız S M C, Weston, Tennessee düğümleri. Kilitsiz düğümler ise Duncan ve basit düğüm olarak adlandırılabilir. Kaymayan düğümler özellikle eklem dışında oluşturulur. Fakat tam düğümün oluşturulması, maksimum germenin elde edildiği nokta dokunun üzeri, yani dışarıda değil. İpin dokudan geçerken, e, hareket etmediği durumlarda özellikle kaymayan düğüm kullanıyoruz. Çünkü takılırsa düğümü kaydırıp tekrar yaklaştıramıyoruz dokuya. Gevşeme riski kayan düğümlere, e, göre daha fazla kaymayan düğümde. Bu düğümü atarken öncelikle ipin iki tarafında eşit uzunlukta olmasına dikkat etmeliyiz ve mutlaka düğüm ittirici kullanmalıyız. Demin de dediğim gibi Revo ve kare düğüm bunlara örnek. Revo için birçok modifikasyon var aslında, farklı farklı atılabiliyor ama kabaca iki tane aynı yöne atılan düğümden sonra bir alttan bir üstten ve tekrar alttan olmak üzere yani beş farklı düğümü beş farklı yönde atarak Revo düğümü elde ediyoruz. Bunların hepsinde burada rahatça ittirilse de tabii doku içinde düğüm ittiriciye ihtiyaç duyuyoruz. Kare düğüm biraz daha farklı. Normalde düğüm ittiriciyi hep post üzerinde kullanıyoruz. Fakat kare düğümde loop üzerinde düğüm ittirici kullanıyoruz. Yine basit bir düğüm atıyoruz üstten. Daha sonra loop'u gerdirerek bastırıyoruz düğümü. Daha sonra bu sefer alttan bir düğüm atıp post tarafını düğüm ittiriciyle bastırıyoruz. Kayan düğümlere geldiğimizde tamamen eklem dışında oluşturuyoruz bunları. Post çevresinde oluşturuyoruz. Yani post sabit bacak oluyor sütürün bir bacağı. İpin dokunun içinde rahatça hareket edebilmesi çok önemli. Çünkü eğer etmiyorsa, takılıyorsa kayan düğümü içeriye oturtamıyoruz. Daha iyi gerinim sağlıyor kayan düğümler kaymayanlara göre. Ekstra basit düğüm, eğer kilitli bir kayan düğüm atmıyorsak, kilitlenmeyen bir düğüm atıyorsak mutlaka basit düğüm atmalıyız. Fakat, e, biz kilitli düğümlerde de kendimiz Bir adet normal düğüm, basit düğüm atıyoruz üstüne kilitli düğümün. Bunun yapılan çalışmalarda düğümün gerilmesini, açılmasını, gevşemesini engellediği gösterilmiş. Fakat kaç tane atalım? Açıkçası ikiden fazlasının çok da fazla etkili olduğu gösterilmemiş basit düğümlerin. Dezavantajı kayan düğümün sütürde daha çok travma oluşturuyor biz bunları kaydırdığımız için. Şimdi te-, genel olarak kayan düğüm tekniğine bakarsak post tarafının labrum tamirinde glenoid yüzeyinden uzaktaki tarafta olduğunu, rotator manşet tamirinde ise tendondan geçen tarafta olduğunu görüyoruz. Çünkü postun üzerine basıyor dokuyu, düğüm. Mutlaka postu kısa, loop'u uzun tutuyoruz. Çünkü daha sonra postu çekip içeriye ittireceğiz düğümü. Düğüm ittiriciyi posta takıyoruz. Daha sonrasında biz pratiğimizde düğüm ittiricinin arkasına bir de clamp bağlıyoruz, düğüm ittirici çıkmasın diye. Sonrasında post çekilerek dokuya yaklaştırıyoruz ve altıncı parmakla düğüm ittiriciyle düğümü bastırıyoruz. Kayan kilitlenmeyen düğümler de mutlaka demin de dediğim gibi basit bir kitleme düğümüne ihtiyaç var devamında. Bunları basit ve Duncan düğümü olarak adlandırabiliriz. Duncan'a bakarsak sağ tarafta loop var. Loop'u her iki ipin çevresinde dört kez döndürüyoruz. Daha sonra loop'u aldığımızda ilk halkanın içinden geçiriyoruz. Ve her zaman olduğu gibi postu çekerek düğümü yaklaştırıyoruz dokuya. Sonrasında düğüm ittiriciyle ittiriyoruz. Bu kilitlenmeyen bir düğüm olduğu için üzerine de basit bir düğüm atmamız gerekiyor. Kayan kilitlenen düğümlere baktığımızda düğüm ittirildiğinde loop ve postu ardışık olarak çekiyoruz en son kilitlemek için. Erken kilitlemeye dikkat etmeliyiz çünkü bir kez kilitlendiğinde artık bu sütürü kullanamıyoruz ve açamıyoruz. Örnek ise en sık kullandığımız dediğim S M C, Weston, Tennessee, Snyder Slider gibi aslında daha birçok da kilitlenen düğüm var. S M C'ye bakarsak loop'u her iki ip çevresinde bir kez döndürüp daha sonra post çevresinde döndürüyoruz. Sonra postu tuttuğumuz eli çeviriyoruz ve oluşan üçgenden geçiriyoruz loop'u. Sonrasında rutin olarak postu çekiyoruz, düğüm ittiriciyle bastırıyoruz ve loop'u çekerek kilitliyoruz. Bir kez daha göstermek istiyorum. Postu kısa tutuyoruz, loop'u her ikisi çevresinden döndürüyoruz. İkinci turda sadece posttan dönüp postu tutan eli döndürerek oluşan üçgenden geçiriyoruz loop'u. Düğüm ittiriciyi unutmuyoruz ve loop'u çekerek kilitliyoruz. Tennessee biraz daha farklı. Bu sefer iki kez her iki sütür bacağından da döndükten sonra post çevresinden döndürüp en dokuya yakın taraftaki üçgenden alıyoruz. Postu çekip, düğümü ittirip, loop'u çekip kilitliyoruz.
Weston'da ise loop'u bir kere post çevresinden, bir kere kendi çevresinden, bir kez daha post çevresinden döndürüyoruz. Sonra postu tutan ele en yakın üçgenden geçiriyoruz. Ve rutin olarak yaptığımız postu çekip düğüm ittiriciyi ittirip loop'u çekerek kilitliyoruz. Dediğim gibi bunların kilitlenen düğümlerin hepsinde de birer üzerine basit düğümle gerginliğinden emin olmak, kitlemekte fayda var. Özet olarak düğüm doku tamirinde en önemli basamaklardan biri. Doğru yerde doğru düğüm tekniğini kullanmak çok önemli. Sütür, sütür hareket etmiyorsa mutlaka kaymayan düğüm atmalıyız. Post tarafı kısa, loop tarafını uzun tutmalıyız. Çünkü daha sonrasında loop çok kısalabilir. Düğümü düğüm ittiriciyle mümkün olduğu kadar doku, dokuya yaklaştırmalıyız. Sadece postu çekerek yaklaştırmamıza güvenmemeliyiz. Ve en son basit düğüm atmalıyız. Hepinize teşekkür ederim.